Merhaba arkadaşlar, bugün edebiyat dünyasının unutulmaz eserlerinden biriyle daha tanışmaya hazır olun. Gazap Üzümlerinden bahsedeceğiz. John Steinbeck'in muhteşem eseri 1930'ların Büyük Buhran döneminde geçiyor hikaye. O dönemin toplumsal gerçeklerini, insanın içsel çatışmalarını harika bir şekilde yansıtıyor. Roman insanın acımasız doğası ve umut dolu yanlarını bir arada sunuyor. Derin bir düşünce provokasyonuna herkesi davet ediyor. Gazap Üzümleri sadece o dönemin koşullarını değil, günümüzdeki sosyal adaletsizlikleri ve insanın ortak duygularını da ayrıca işliyor. Steinbeck'in muhteşem kaleminden çıkan eser, insan ruhunun derinliklerine yolculuk etmenizi ayrıca sağlayacak. Bana ne kattı diye soracak olursanız, yıllar önce okumama rağmen bugün bile yaşamış olduğum toplumsal sorunlarda bu kitaba kendi zihnimde atıflar yapıyorum. Ayrıca Gazap Üzümleriyle insanlığın karmaşık yapısını da çok rahat bir şekilde keşfedebilirsiniz.